Herkese merhaba. Gram altınla başlayalım. Gram altın an itibariyle 5810 TL. Teknikte al konumunda. Gözünü 5900 TL hedefine dikmiş durumda. Altının ons tarafına baktığımda yine teknikte al konumda. An itibariyle 4255 dolar ve gözünü 4381 dolara dikmiş vaziyette. Gram gümüşe bakalım. Gram gümüş an itibariyle 78 lira 44 kuruş. Teknik olarak al konumunda. Gram gümüşte bir direnç noktası yok gördüğünüz gibi. Ama altta çok fazla destek noktası olduğu için temkinli olmakta fayda var. Sürekli şöyle bir soru aklınıza geliyor olabilir. Elimde bir miktar para var. Bir şey almak zorunda hissediyorum kendimi. Böyle düşündüğünüzde şunu unutmayın. Nakit de bir pozisyondur. Nakitiniz olsun ki fırsatlar doğunca faydalanabilirsiniz. Bunu aklınızdan çıkarmamanızı öneririm ben. Dolar kuruna bakalım. Otoritenin kontrolünde an itibariyle 42.47. Yani dolarda görüşlerim aynı. Yılı 43 lirayla kapatacağını düşünüyorum ben. Borsamıza baktığımızda teknikte al konumunda, gözünü 11.098 direncine dikmiş vaziyette. Buradan yine 11.572 lere kadar varan bir yol izleyebilir. Altta yine destek noktası 10.427. Bitcoin'e bakalım. Bitcoin sat konumunda, tek an itibariyle 86.567 dolar. Bitcoin bir sürü varabileceği direnç çizgisine sahip. Ama şu an sat konumunda olduğu için ben alım önermiyorum Bitcoin'de. Amerika borsalarına geçelim. Nasdaq 100, yani en iyi 100 teknoloji şirketini içeren endeks şu an al konumunda. Birçok destek noktası var gördüğünüz gibi. Gözünü 25.720 dolar seviyesine dikmiş vaziyette.
Bir diğer endeks SP500, yani Amerika'nın en değerli 500 şirketinin son durumu şu an teknikte al konumunda, an itibariyle 6821. Bir direnç noktası yok. Şu an zirvelerde anlık olarak. Ama gördüğünüz gibi birçok destek noktası var. Bu yüzden temkinli olmakta fayda var. Son olarak petrole bakalım. Petrol teknikte sat konumunda. E, teknikte sat konumunda olan bir şey için ben alım önermem. Al konumuna geçtikten sonra düşünebiliriz aksiyon almayı. Gözünü 65.29'a dikmiş olsa da 63.11 ya da 61.23 destek noktaları var. Dediğim gibi sat konumunda olduğu için şu an herhangi bir alım önermiyorum. Hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum.